Merhaba arkadaşlar, One Man Squad Rank videosunun yeni bölümüne hoş geldiniz. Önceki bölümleri izlemek istiyorsanız sağ üstteki i butonundan ulaşabilirsiniz. Keyifli seyirler. Araba, araba, araba. Bir dakika, buraya geldi araba. Beni gördüler. Bir saniye. Oy, çok kalabalıklar. Aga durdum burada, evet. Abi siz ne alakasınız burada? Aga bomba nereye düştü şurada? Okey, sıkıntı yok. Oha oha, ne yapıyorsunuz ya? Beni nereden buldunuz ya? Abi oyuna eksiyle de başlamazsın ama ya. Eksi 39'la da başlamazsın ya. Aa, burada bir şey var lan, bot. Aa, bir tane daha ses var burada. Bir bot daha. Bu neymiş ya, iki tane yan yana. Yan yana değil ama. Aha, araba geliyor lan arkadan, bir saniye. 2x taktım abi. Bana açık verir gibi geliyor bana. Burada. Yedi biraz. Aga be. Oy, headshot yedi lan. Oğlum nasıl? Headshot body gitti bir de. Önceden de bir body atmıştım. Nasıl ölmedi o ya? Bir de gazdan çıkıyor yani adam. Aga buraya girdim valla. Şu airdrop almaya gelen olur mu acaba? Aha, sıkanlar var. Aa, orada bir çatışma var. Aga oraya ben bir yayan oynayacağım galiba ya. Hem drop'a da bakarız diyecektim. Arkadan bir AVM geldi. Ev dolu. Aga şu drop'u önce bir alayım. MK çıktı. MK'yı almayacağım ya. Ya da DBS yerine bence bu seferlik alalım ya. Çünkü 8x var, benim scope'a ihtiyacım var. Burada bir araba var. Aha, bir tanesini gördüm abi şurada. Bir tane daha gördüm orada. O beni gördü mü? Burada. Çok iyi. Nice, kill de çektim. Bir tane daha vardı orada ama ya. Sağ ev boş gibi. Aa, yerde yatıyor burada. Nice. Çok iyi, bunu da killini çektim. Daha var burada oğlum. Kaç kişisiniz lan? Acaba arkaya dönüp arabama mı dönsem ya? Aha, buradan da bir şey geçiyor. Biraz vurdum da. Aa, şurada adam var. Yo, orada adam yok. O ne lan? Oha, araba geçiyor galiba. Evet. Durdum burada. Durdu bir saniye. Nice, iki nak. Burada. Yatın oğlum aşağı. Çok iyi be. Oğlum ne oluyor? 7 kill oldu. Yalnız şu an kötü pozisyondayım ya. Şu arkaya kaçabilirsek bir şeyler döneriz arabayı alıp. Aha, hayır hayır hayır. Oy, çok kötü oldu bu ya. Bir kit basayım, bir de şırınga basayım. Arabayla buradan çıkmaya çalışmam lazım. Başka yapacak hiçbir şey yok. Bir de şırınga abi. Gaz çok vuracak galiba ya. Atladım abi arabaya. Hadi hayırlısı bakalım. Ay! Yapacak bir şey yok abi ya. Güzeldi ama ya. Bir anda efsane fightlar döndü. <laughs> Aa, ben burada iki kişi eksiltmiştim ya. Onların arkadaşlarıymış bunlar galiba. Wow, artı 16. Aha, o ne lan? Burada abi. Ay bir dakika. Yakında durdu. Burada.
Lan. Tamam. Bir dakika. Çok güzel. Pompalımın tadına baktınız mı kardeşlerim? Adamsınız. Hemen şurada bir enerji basayım. Oğlum bunlar nereden çıktı bir anda ya? Pompalı adamsın ya. Pompalıyı seviyorum abi. Sonra neden pompalı oynuyorsun diyorsunuz arkadaşlar. İşte bu yüzden. Pompalı adamdır. Yalnız AVM var. Pompalı hiç kusura bakma, AVM varken alırım vallahi ya. Bayağıdır AVM de oynamıyorum. Şu adamdan arabaya binelim gidelim. Aa, araba. Bir dakika, buradan gitmem lazım. Sağda bir araba var. Gitmeyelim de burada bir duralım. Bu da durdu. Gidelim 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 buradan. Hayır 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 hayır. Oy. Abi şu ön ev safe'te galiba ya. Burada bir durdum. Bir enerji basayım. Tepeden mi sıktı o? Aynen. Tepeden sıkanlar var. Abi şu 6x'i ben bir 3'e çekeyim hemen. Aha şurada adamlar var. Gördüm. Bir dakika. Çok güzel. Lan onu çekmem lazım. Tamam, onun killini de aldım. Şurada biri var. Okey, onu da gördüm. Onu bir AVM ile tekleyebilir miyim acaba? Bu adamlar safe'te değil şimdi. Bunlar bir şeyler yapmak zorunda. Aha burada da birinde AVM var. İki kişi var en az burada. AVM olmasa iyiydi be kanka. 43 saniye sonra gaz gelecek. Bakalım ne yapacaklar. Tepeye mi sıkıyorlar acaba? Aynen. Oğlum bu tepede. Aa tepeye smoke falan gelmiş. Galiba knock aldılar orada. Oy adam var ya çok iyi sprey atıyor şu karşıdaki. Tepedekini spreyle aldı. Bakalım ne yapacaklar. 20 saniyeleri var. Aha gördüm, sağa gidiyor. Şurada abi. Biri de burada. Vurdum bir tane. Çok güzel. Yalnız onun killini alamıyorum ya. Adam kaldırılacak. Yalnız o adam gazda ki yani. Ne olacak bilmiyorum. Hadi bakalım, izleyeceğiz, göreceğiz. O adam kaldıramayabilir bu arada. Kaldırsa da gaza falan düşebilir. Bir enerji basayım abi hemen. O karşıdakiler net öldü ya. Çok yapacak bir şeyleri yok onun. Aga tepedekiler vuracak onları ya. Gazda kaldılar şu an. Yalnız alan geliyor, ben de gazda kalacağım ya. Kankam gösterin artık. Aga vallahi biz de gazda kaldık. Tepe bana bakarsa çok sıkıntı ya. Bu gazdakiler öldü mü ya? Ben anlamadım. Aga ben şu tepeye bir şeyler yapmam lazım şu anda. Safe'te çünkü tepe. Gazdaki adamlar ölmüştür herhalde ya. Bu tepeye nasıl çıkılıyor? Buradan mı çıkılıyor? Aha arabaları burada adamların. Tepede mi ya bunlar? Bir tane de şu sağ tepeden sıkan var galiba. Bir enerji basalım abi. Burada bekleyebiliriz aslında ya. Şu sağ tepedekiler bu arada safe'te değil. Evet evet, orada adamlar var. Aha ses geliyor. Bir dakika, kıpırdamamam lazım. Aha burada abi adam. Lan düştüm. Şaka mısın? Burada. Çok iyi. Kill aldım. Nerede lan bu? Altta mı o? Tamam. Ay ya dediğim tepeden vurdular ya. Aga oradan iki knock almıştım var ya, şu an adamlar 1 vs 1 galiba. Kaldırmasına izin verirse karşı takım alacak, izin vermezse bu olabilir. Neyse izlemeyeceğim. Ayhan, Ayhan bozdun işimi Ayhan. Artı 9. Ayak sesi var abi. Botçuk kardeşimiz neredesin? Burada. Ay şurada adamlar var. Beni gördüler mi acaba? Bir dakika burada bir duralım. Yo beni bilmiyorlar. Bir saniye. Adamların arabası burada şimdi. Gördüm birini. Burada abi. Çok iyi.
Lan öl. Heh, ölmeyecek sandım bir an. Yerdeki adama sprey atmamam lazım. Ben atamıyorum ya. Düşen adama nedense sprey atamıyorum ben. Burada. Hadi be oğlum. Sıkıntı yok. Kaskım 2 ya. Sniper'dan tek yerim valla. Aa burada. Bir dakika, biri açık veriyor lan. Ne yapıyor biri? Biri burada abi. Çok iyi. Lan öl artık. Heh, sonunda. Bu kankam niye öyle bir hata yaptı ya? Diğeri de burada. Ay biraz yedi. Aa bunlar 4 kişiymiş direkt. Burada. Ay sniper var abi ya. Buna zorlamasam mı? Yok ben bayağı korkuyorum ya. Kaskım 3 olsa daha rahat pik atacağım ama bu kaskla biraz problem. Bir dakika, biraz acaba soldan gitsem soldan spreyleyebilir miyim? Açı yok ya burada. Aa smoke geldi oraya. Acaba oradan loot mu yapıyorlar onu merak ediyorum. Aa biri gitti şu an. Şurada bir yerde vurdum ben bunları. Şurada bir yerlerde. Aha. Aha. Oy vurdum smoke içi. Vallahi vurdum. Buralarda. Oğlum ya mermiyi çok boşa harcıyorum şu an ama. Allah mermi bitti ha. Bir sürü mermim vardı. <laughs> 280 vardı herhalde yedekte. Burada Oy, onu da baydım. Kaldırılmış o. Bir daha baydım ya. Aynısını mı baydım? Diğerini mi baydım bilmiyorum da. Gaz geliyor bu arada. Bir ağrı kesici basalım şurada. Bunlar ne yapacak merak ediyorum şu an. Bir de enerji basalım. Bu arabayı zaten alamazlar buradaki. Bence gidelim ya buradan. Çok fazla mermi harcadım ama ya. Bir yeri lootlamam lazım. Bu adamları aslında yakalayabiliriz. Bunlar bu taraftan ilerlemek isteyecek bence. Aha gördüm. Bir dakika abi, burada durdum. Oy bayağı kalabalıklar. Okey. Kardeşlerimsiniz siz benim ya. Akıl küpü ya bunlar. Yalnız bir dakika, alan bayağı vuruyor, bir şey değil mi? Kit basmam lazım abi acilen. Vallahi bak son anda baktım ha, ölüyorduk gaza. Aha birileri sıkıyor. Aa ön dolu, bir dakika. Benim bunlardan loot çekmem lazım. Kit basıp mermi alacağım. Hemen bir kit daha abi. Bir kit daha basıp girelim safe zone'a. Vallahi kitim bitti ya. Dur şuradan da kit çekelim abi. Kit önemli çünkü. Sadece bir kitim kaldı ya. Bunda da bir kit varmış. Bir enerji, bir kit daha basıp gireceğim artık abi. Bir tane de kit. Let's go. Şurada da bir bandajla canımı doldurayım hemen. Ay önümden sıkıyorlar. Gideceğim yerde sıkıyorlar abi. Gördüm adamları. Gaz geliyor, duramam burada. Ay beni gördüler, bana sıkıyorlar. Aga hayır ya, öleceğim galiba. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Aga çok problem şu an. Vallahi buraya... Aha adam var burada. Oy hayır hayır hayır. Aga vallahi gidiyorduk, bir saniye. Çok sıkıntı şu an. Hiç ses yapmamam lazım. Tamam. Yatın oğlum aşağı. DBS bu, DBS. Boru değil yani. Nefes nefese kaldım abi. Kalbim yine 360 atıyor. Bir tane bandaj basalım. Gene pompalı kurtardı bu arada ya. Pompalı adamdır abi. Pompalıma laf etmeyin. Aha solda adamlar var. Bir dakika 6x'i takalım önce. Gördüm şurada birini. Başka var mı? Yakın sıktı lan bu arada. Aha arabaya bindi şurada biri. Şurada bir tane adam var.
Oğlum adama headshot attık lan ta buradan. Kask. Ay yedim. Sağlık çantası basalım hemen. Bu arada 9 saniye var. Ne halt yiyeceğiz? Benim arabada GG ya. Tekeri yok arabanın. Koşarak ilerlemem gerekiyor. Aa, adam bana bakıyor. Aga ne halt yiyeceğim? Smoke atmam lazım. Sağa da bana bakabilir şu an. Şöyle iki tane smoke attım da. Hadi hayırlısı. Tamam koş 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 koş. Aha burada adam. Ay ikine kaldım. Aga o killer bana gelmeyecek değil mi şimdi? Ya abi ya bu adaletsizlik ama ya. İkine kaldım, diğerini başkası vurdu. Bir de o adam benden geç öldüğü için üçüncü oldum. Bize sıkanlar da birinci oldu ya. İşte PUBG böyle bir oyun abi. Oğlum vallahi bak iyi oynuyoruz şu an. Gerçekten iyi oynuyoruz. Ama birazcık şansa ihtiyacım var ya. Artı 10. Ayak sesi var abi. Aşağıda da galiba bu bot. Aynen burada. Bam. Bam. Adam var. Vallahi adam var. Abi şuralarda bir yere girmem lazım. Orada adam gördüm. Aa burada görmüşler beni. Hayır. Aga. Aga. Patlıyoruz. Bir dakika kaçmam lazım ya. Hayır hayır hayır. Durmam lazım. Aga. Aga nasıl aga? İndim ama. Uzaklaştım ama. Bu kadar mesafeden gerçekten ölüyor muyum? Ben ölmem diye yattım oraya o kadar ya. Tam gideceğim yerde tam 4 kişilik bir squad varmış abi ya. Yapacak bir şey yok, anla ki. Artı 1. Büyük ihtimal abi rotate'de öleceğim ama denememde mecburum yani. Denemek zorundayım. Gaz ölemeyiz. Abi acaba şeyi oynayabilir miyim ya? Hangara. Oynadım. Burada. Çok iyi. Bu gitti. Kaç kişi var lan burada? Aga şu bombayı bir tut. Nerede lan bu adamlar? Bu adamlar nasıl hayatta kalabiliyor abi? Şuraya bir bomba atayım. Bu adamlar ölmüş galiba. Aynen. Aga ne alt yiyeceğim ki ya? Öf, adamlar atmış circle'ı. Benim arabaya da dönmem lazım. Abi zaten arabayı alırken canım bitti ki ya. Aa burada adam. Oy can kalmadı. Sağlık çantası abi. Biri solda gördüm. Gerçekten çok sıkıntılı pozisyon ya. Şurada abi. Bomba. Ay bombalar geliyor. Birini baydım. Bir kit abi. Abi gaz geliyor. Öldüm ya. Smoke atayım şuraya. Oo, yapacak hiçbir şey yok abi ya. Gerçekten bu oyun çok adaletsiz abi. Safe'i hep başkalarına atıyor ya. Adamlar 3 kişi bir de safe alıyorlar yani. Anla ki. Artı 8. Bura boş gibi ya. Aha vallahi önde fight var. Okey. Uy efsane fight var hem de. Gördüm birini şurada. Bir dakika. Çok iyi. Gir abi yere, bir kill çektim oradan. Bir tane de knock vardı galiba orada. Aa kaldırıldı adam. Orada en az 3 kişi daha var ha. Orada ne biçim bir fight oldu orada. Yeni safe zone atmış, eve doğru atmış. Aa sadece bu adamlar kaldı zaten. Ben direkt eve doğru gideyim abi. Vallahi sprey atıyorlar. Şu eve kafa atmam lazım ya. Aha sağda da biri var. Oy. Sadece o ekip kalmamış. Dur sıkıntı yok. Tamam. Oy AVM var onda. Aa iki kişi mi? Nasıl ya? Orada bir mi var iki mi var? İki var abi orada. Yo bir varmış, öldü bu direkt. O zaman o tarafta iki kişi var. Şu binaya girersem eğer bunları tutabilirim. Aa geliyorlar. Kafa geldi. Burada abi.
Oy, biraz yedim. Pozisyon değişikliğine gidelim hemen. Aga bir kit basayım hızlıca. Bir tane de enerji. Bomba mı attı o? Smoke'lar geldi. Tamam. Çok iyi. Sen bir öl. Tamam, 1 vs 1 kaldık. Bir saniye abi, bir bomba çekelim. Kanka şu bombayı tutar mı acaba? Şuraya doğru bir bomba. Ay çok güzel bombaydı be. GG. Artı 14 puan. Abi kaç sefer oldu 4900 civarına. Bir çıkıyoruz bir iniyoruz. Bir çıkıyoruz bir iniyoruz. İnşallah bir daha eksi yemeden şu 5000'i görürüm bir ya. Video başında bir hayvan gibi eksi yedik. Ondan sonra çok güzel maçlar geçirdik ve en sonda da bir win almamız çok iyi oldu abi. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olup bildirimleri tümü yapmayı unutmayın. Bir sonraki rank videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.